Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Huawei'in sevilen serisi P Smart'ın yeni modeli P Smart 2021'i inceleyeceğim. P Smart 2019 ve 2020 modelleri ülkemizde de çok büyük satış rakamlarına ulaşmıştı. Bu videodaki inceleme konumsa Huawei P Smart 2021. Cihazın özelliklerinden, fiyatından ve kendi deneyimlerimden bu videoda sizlere bahsedeceğim. P Smart 2021 tabii ki de önceki modele göre çok güzel geliştirmelerle geliyor. Öncelikle fiyatından başlamak istiyorum. Telefonun açıklanan resmi satış fiyatı 3500 TL ama internete baktığımızda MediaMarkt'ta ben bu telefonu şu anda 3300 TL gördüm. Fiyatı zaman içinde değişebilir. Video izlediğiniz tarihte cihazın fiyatını kontrol etmenizde fayda var. Dediğim gibi şu anda 3300 TL'lik fiyatıyla cihazı satın alabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi bu cihazda Huawei kendi servislerini kullanıyor. Yani önceki modellerde olduğu gibi bu cihazlara Google Play servisleri yok. Ama kullanıcılar bu durumdaki deneyimi merak ediyor. Yani bu cihazda Huawei'in kendi servisleri yeterli mi? Google servisleri olmadan telefon kullanılır mı gibi çok fazla soru alıyorum. Bunları da yine bu videoda cevaplayacağım. Videonun sonunda Huawei'in kendi servisleriyle edindiğim tüm deneyimleri sizlere anlatacağım. App Gallery'deki uygulamalar yeterli mi? APK olarak hangi uygulamalar kullanılabiliyor? Bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Hepsine detaylı bir şekilde bu videoda değineceğim. Orta segmentte konumlandırılmış bir cihaz. Rakiplerine göre farklarından, özelliklerinden bu videoda detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Şimdi hızlıca incelememize başlayalım. Öncelikle cihazın tasarımından başlamak istiyorum. Arka tarafına baktığımızda bendeki renk pembe altın olarak geçiyor. Yani Huawei'in isimlendirmesi bu şekilde. Gayet şık durduğunu söyleyebilirim. Eğer bu renk hoşunuza gitmiyorsa iki farklı renk seçeneği daha var. Bunlardan bir tanesi yeşil, diğeri ise siyah. Yeşil rengi özellikle benim favorim diyebilirim. Diğer renklerin fotoğrafını da şu anda ekranda göreceksiniz. 3 renk arasından tercihinizi yapabilirsiniz. Arka tarafa baktığımızda sol üstte alt alta 4 tane kameranın bir dikdörtgen içerisinde konumlandırıldığını görüyoruz. Yanında da AI Quad kamera yazısı yer alıyor. Arka kapakta plastik malzeme kullanılmış. Ona rağmen cihazın hissiyatı gayet güzel. Arka tasarımla alakalı söyleyebileceğim tek eksi detay renkte olduğu için birazcık fazla parmak izi tutması. Diğer renklerde nasıl oluyor bilmiyorum ama bendeki model en azından parmak izini birazcık fazla tutuyor. Yani sık sık silmem gerekiyor cihazı. Ön tarafa baktığımızda ise 6.67 inç büyüklüğünde 1080'e 2400 piksel Full HD Plus çözünürlüğünde IPS LCD bir ekran yer alıyor. Burada ön kamera bir ekran deliği olarak üst tarafa yerleştirilmiş. Yan ve üst çerçeveleri gayet ince, alt tarafta diğerlerine göre nispeten biraz daha kalın bir çerçeve görüyoruz. 20'ye 9'luk bir ekran oranı var. Önceki modele göre ekran boyutu da fazlasıyla büyümüş. P Smart 2020'de 6.21 inçlik bir ekran bulunurken bu cihazdaki ekran 6.67 inç. Bu sayede oyun oynarken, video izlerken veya bir dizi film izlerken çok keyifli bir deneyim yaşattığını söyleyebilirim. Diğer tasarım detaylarına bakacak olursak sol tarafta sim kart girişini, sağ tarafta ise ses ve kilit tuşlarını görüyoruz. Cihazın parmak izi okuyucusu kilit tuşunun üzerine konumlandırılmış ve gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Yani parmağımı bu tuşa bastığım zaman kilit hızlı bir şekilde açılıyor. Bu konuda da yine önceki modele göre hız tarafında birazcık geliştirmeler yapılmış. Ayrıca bu cihazda bir yüz tanıma sistemi de bulunuyor. Yani parmak izini kullanamayacağınız durumlarda veya parmak izini kullanmak istemediğiniz durumlarda yüz tanıma sistemi devreye giriyor. Alt tarafta USB Type-C ve 3.5 mm'lik kulaklık girişlerini ve hoparlörü görüyoruz. Cihazın kutusunun içerisinden çıkan adaptör ve kablo ile birlikte USB Type-C'den 22.5 Watt'lık hızlı şarjı destekliyor. Huawei P Smart 2021 çift sim kart desteğiyle birlikte geliyor ve ayrıca bir adet de micro SD kart girişi bulunuyor. Yani genelde diğer telefonlarda iki tane giriş olur. MicroSD kart takmak istediğinizde sim kart girişlerinden bir tanesi iptal oluyor ama bu cihazda öyle bir durum yok.
3 kart içinde ayrı ayrı girişler bulunuyor. Bu da cihazın güzel detaylarından bir tanesi. Cihazın bütün tasarım detayları bu şekilde. Şimdi de biraz donanım özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İçerisinde önceki modellerden aşina olduğumuz Kirin 710A işlemcisi bulunuyor. Bu A takısı önemli çünkü Kirin 710 yaklaşık 2-3 yıllık bir işlemci ve Huawei'nin neredeyse bütün orta segment cihazlarında Kirin 710'u görüyorduk. Artık bu işlemciden sıkılmıştık ama bu 710A 710'un biraz daha geliştirilmiş versiyonu. Yani ben 710A'yı gördüğüm zaman daha cihazı deneyimlemeden performansının önceki modellerle aynı olacağını düşünmüştüm ve bu da beni birazcık üzmüştü. Ama cihazın testlerini yaptığım zaman önceki modellere göre donanım tarafında da güzel geliştirmeler olduğunu gördüm. Yani Kirin 710A işlemcisi oyunlarda veya diğer işlemlerinizde gerçekten çok güzel performans bizlere sunuyor. Cihazda 4 GB RAM ve 128 GB'lık bir depolama alanı yer alıyor. Ayrıca bu 128 GB'lık depolama alanı sizlere yetmiyorsa biraz önce bahsettiğim gibi microSD kart desteğiyle birlikte hafızayı arttırmanız mümkün. Cihaz tam 512 GB'lık microSD kart desteği bizlere sunuyor. Oyun performansına baktığımızda biraz önce söylediğim gibi önceki modele göre güzel geliştirmeler yapılmış. Kirin 710A işlemcisiyle birlikte PUBG Mobile gibi oyunları orta grafik ayarlarında gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu cihazda bir süre PUBG Mobile oynadıktan sonra da hiçbir ısınma problemiyle karşılaşmadım. Yani bu cihazda rahat bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz, günlük işlerinizi halledebilirsiniz. Yani performans konusunda bu cihaz sizi üzmeyecek. Sıra geldi P Smart 2021'in batarya özelliklerine. Cihazda tam 5000 mAh'lik kocaman bir batarya yer alıyor ve bu sayede uzun soluklu bir kullanım keyfi sizlere yaşatabiliyor. Biraz önce bahsettiğim gibi 22,5 Watt'lık Huawei Supercharge desteğiyle birlikte de cihazınızı hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bu bataryayı da tabii ki sizler için test ettim ve yoğun kullanımda bile bir gün rahatlıkla çıkartabilecek bir batarya olduğunu söyleyebilirim. Gün içerisinde telefonu çok yoğun kullanıyorsanız, yani oyun oynuyorsanız, video izliyorsanız veya işlerinizi bu telefondan hallediyorsanız bir günlük bir kullanım sizlere sunacaktır. Eğer ben telefonu çok yoğun kullanmam diyorsanız da 1,5 hatta daha az kullanıyorsanız 2 gün bile bu batarya sizi götürebilir. Batarya konusunda ben cihazın performansını çok beğendim. Cihazı şarj edeceğiniz zaman da kutu içerisinden çıkan Huawei Supercharge adaptörü ile birlikte 22,5 Watt'lık bir hızlı şarj desteği var ve sıfırdan şarja taktığımda yarım saatte %52'ye kadar doldu. Yani gayet hızlı bir şekilde bu telefonu şarj edebiliyorsunuz. Benim deneyimlerim bu şekilde. Şimdi de biraz Huawei P Smart 2021'in kamera özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Arka tarafına baktığımızda cihazdaki dörtlü kamera kurulumunu görüyoruz. Önceki modelde 3 kamera varken bu modelde ekstra bir kamera daha eklenmiş ve diğer kameralarda özellik bakımından geliştirilmiş. Öncelikle ana kameradan bahsetmek istiyorum. Bu kamera 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.8 diyafram açıklığına sahip ve hem düşük ışıkta hem de ışığın iyi olduğu ortamlarda gerçekten çok güzel fotoğraflar çekmenizi sağlıyor. Huawei'nin yapay zeka desteğiyle birlikte çektiğiniz fotoğraflarda sahneyi algılıyor ve ona göre mesela bir portre çekiyorsanız veya bir manzara çekiyorsanız fotoğrafı daha fazla güzelleştirerek size en güzel fotoğrafı sunuyor. Bu cihazda otomatik modda yapay zeka destekli bir fotoğraf çektiğiniz zaman hem detaylar hem de renkler bakımından gayet güzel sonuç veriyor ama fotoğrafı çektikten sonra daha fazla detayı inmek istiyorsanız da yüksek çözünürlük yani 48 megapiksel modu bulunuyor. 48 megapiksel modunu aldığınızda fotoğrafı çektikten sonra çok daha fazla detayına inebiliyorsunuz. Ve bu sayede fotoğrafı bastırmak istiyorsanız veya sonradan detaylarına inmek istiyorsanız 48 megapiksel gerçekten çok işe yarıyor ama bütün fotoğrafları bu modda çekmenize gerek yok çünkü 48 megapiksel çektiğiniz bir fotoğraf otomatik modda yaptığınız çekime göre 4-5 kat daha fazla yer kaplayacaktır. Bu yüzden normalde yapacağınız çekimleri otomatik modda yaparsınız. Sonradan detayına inmek istediğiniz çekimleri ise yüksek çözünürlük modunda yapabilirsiniz. Fotoğraf performansı gayet başarılı. Geniş açı kameraya geldiğimiz zaman cihazda 8 megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açı kamerası yer alıyor. Bu kamerada 120 derecelik ultra geniş açılı çekimler yapmanızı sağlıyor. Bu lens ışığın iyi olduğu ortamlarda biraz daha iyi çalışıyor. Yani ana kamera düşük ışıkta fotoğraflarda başarılı sonuçlar verse de geniş açıya geçtiğinizde gece modunu kullanamıyorsunuz. Bu da demek oluyor ki geniş açılı çekimler yapmak için ışığın biraz daha iyi olduğu ortamlara ihtiyacınız var. Mesela şu anda gündüz vakti geniş açıyla çok güzel çekimler yapabiliyorum. Zaten örnek çekimleri de ekranda göreceksiniz. Ayrıca bu lensi video tarafında da kullanabiliyorsunuz ama fotoğraf tarafında verdiği güzel sonuçları video tarafında ben pek fazla alamadım. Ana kameranın video özelliklerine dönecek olursak da 1080p 30 fps veya 1080p 60 fps video kaydı yapabiliyorsunuz. Maalesef bu cihazda 4K video desteğimiz bulunmuyor. Yine geniş açı kamerada olduğu gibi fotoğraf tarafında çok iyi performans verse de video tarafında rakiplerin birazcık gerisinde kalıyor bu cihaz. Ama genel kamera özelliklerine baktığımızda önceki modellere göre gerçekten çok güzel geliştirmeler yapılmış. Hızlıca diğer iki lensten de bahsetmek istiyorum. Bunlar da 2'şer megapiksel çözünürlüğünde makro ve derinlik sensörleri. Makro lense baktığımızda evet 2 megapiksel çok düşük bir çözünürlük gibi gözüküyor ama bütün orta segment cihazlarda böyle. Bu lenste de ışığın iyi olduğu ortamlarda nesnelere yakın çekim fotoğraflar çekebiliyorsunuz ama hani çok fazla yakına girmeden bence ana kamerayla makro tarafında biraz daha iyi sonuçlar almanız mümkün. Ben şahsen günlük hayatımda bu makro lensi çok fazla kullanmıyorum. Onun yerine biraz daha geriden ana kamerayla fotoğraflar çekmeyi tercih ediyorum ki çözünürlük daha fazla oluyor ve bu sayede daha güzel fotoğraflar elde edebiliyorum. Derinlik sensörüne baktığımızda 2 megapiksellik değerin burada bir önemi yok çünkü portre fotoğrafları ana kamerayla çekiyor ama arka planı bulanıklaştırırken bu derinlik sensöründen yardım alıyor ve bu sayede çok güzel portre fotoğraflar da bu cihazda çekebiliyorsunuz. Evet, cihazın kamera özellikleri de bu şekilde. Son olarak cihazla alakalı en merak edilen konuya geldik. Bu da P Smart 2021'in kullanım deneyimi. Bu ne demek oluyor? Bu cihazın içerisinde Huawei'in kendi servisleri bulunuyor. Yani önceki modellerdeki gibi Google servisleri bu cihazda yok. Peki bu cihazı kullanırken bir sıkıntı yaşıyor muyuz? Uygulamalar nasıl iniyor? Uygulama marketindeki uygulamalar neler? APK olarak uygulamaları indirebiliyor muyuz? Şimdi hızlıca bütün bu soruların cevaplarını vereyim. Yani bu videoda bu konuya birazcık yüzeysel değineceğim ama daha detaylı deneyimimi Google'sız telefon kullanılır mı isminde bir videoda anlatmıştım. O videoyu da kanalımda bulabilirsiniz. P40 Pro cihazıyla Huawei'in servislerini birkaç ay boyunca deneyimlemiştim ve bütün deneyimlerimi o videoda anlatmıştım. Daha detaylı yorumlarımı merak ediyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. P Smart 2021 ile edindiğim deneyimlerden bahsedecek olursam da öncelikle cihazı kurarken Phone Clone uygulamasını kullandım. Phone Clone önceki telefonunuzu bu cihaza kopyalamanızı sağlıyor. Yani ben P40 Pro cihazımdaki bütün verilerimi, yani uygulamalarımı, galerimi, rehberimi tamamen bu cihaza Phone Clone uygulamasıyla kablosuz bir şekilde aktarabildim. Daha öncesinde farklı marka bir Android cihaz kullanıyorsanız ve bu cihazla birlikte ilk kez bir Huawei telefonuna geçiş yapacaksanız da yine bu uygulamayla bütün verilerinizi yeni telefonunuza aktarmanız mümkün. iPhone'dan bu cihaza geçecekseniz de sanırım uygulamalarınızı kopyalayamıyorsunuz ama onun dışındaki diğer verilerinizi yine yeni telefonunuza kolayca aktarabiliyorsunuz.
Onun dışında bu cihazda uygulama marketi olarak Huawei'in App Gallery'si bulunuyor. Ve birkaç önce yaptığım deneyim videosundan sonra da App Gallery'ye çok fazla yeni uygulama eklendi. Ben bu cihazda ihtiyacım olan uygulamaların neredeyse tamamını rahatça indirebildim. Birçoğunu App Gallery'den indirdim. App Gallery'de olmayanları da APK olarak kolayca indirebiliyorsunuz. Huawei de bu konuda birçok farklı site alternatif sunuyor. Mesela Huawei kendi tarayıcısı üzerinden ihtiyacınız olan bütün uygulamaların APK dosyalarını sizlere veriyor. Onun dışında App Gallery'den indireceğiniz APK Pure uygulamasını yine bir uygulama mağazası gibi kullanabiliyorsunuz. Yani uygulama üzerinden WhatsApp, Instagram, Facebook ihtiyacınız olan bütün uygulamaları kolayca indirdikten sonra uygulamaların güncellemelerini de yine bu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Yani aslında ben bu cihazı kullanırken Google servislerinin olmaması beni çok, çok da fazla etkilemedi. Şimdi benim kullandığım ve olmazsa olmaz diyebileceğim tek Google servisi bu videoyu izlediğiniz platform olan YouTube. YouTube'u da APK olarak kolayca bu telefona kurabiliyorsunuz. Onunla alakalı da daha önce zaten kanalımda bir video yapmıştım. O videoya göz atabilirsiniz. Yani ben bu cihazı kullanırken gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamadım. Google servislerinin olmaması beni pek de fazla etkilemedi. Huawei'in kendi servisleri aslında bu cihazı kullanırken gayet yeterli. Onun dışında aklınızda yine bir soru işareti kaldıysa bana yorumlar kısmında tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Hem ben cevaplamaya çalışırım hem de Huawei P40 Lite veya P Smart gibi cihazları kullanan arkadaşlar sizin yorumlarınıza cevap verecektir. Genel bir değerlendirme yapmak gerekirse P Smart 2021 3500 liralık fiyatıyla orta segmentte gayet rekabetçi bir cihaz. Özellikle tasarım ve donanım özelliklerini çok başarılı buldum. Kamera tarafındaysa fotoğraf performansı gayet başarılı. Cihazla alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Onun dışındaki sorularınızı yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.